Meteciğim.
Hey canım.
A$AP Rocky ile Rihanna 3. çocuğunu bekliyormuş.
Allah belalarını versin.
Senin karıya 3. defa binmişler kek. Arabada 5, evde 15 mi bro?
Jöle bol.
Batuhan abi düellocu almış. Full trollendik yine ya.
Allah Allah. Bunu her seyirci.
Kayıt başlamıştır. Ama sikimdir, son 10 saniye kayıt.
Barış abi susak da hiç konuşmayak.
Benim kaydımı senin bayat esprilerini kirletmek istemiyorum.
Kazanması için ayrı düşme. Buraya yap.
Tek videoda Mete'yi geçme challenge yapacağım TikTok'ta.
İyi diyor ama.
Breezy. Oo.
Şey oldum. Ege'de dükkan sahibi amca. Ne var?
Ölmüyor.
Oo Mete biliyor musun?
Gel şunun üçüncüsünü çekelim.
Mete şunu biliyor musun kek?
<laughs> Bunun üstüne atlayınca
Buraya gelince CTRL şey oluyor. Böyle Evet.
bug'a giriyor.
Hocayı da kaybettik abi. Bir hocamız vardı. 30 senelik arkadaşım gitti ya.
Sova long'da. Bup bup bup. Onlara çok iyi bum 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 yap.
İlk round'un günah olmayacağı kanaatindeyim.
Ben sattım ya. Ben Heaven'da bekleyecektim. Salak gibi aşağı atladım. Sırf Batuhan abi beni izler de laf eder diye <laughs> aşağı atladım. Ne yapıyorsun Heaven'da Mete ya?
Abicim konunun benimle alakası yok. Kötüsün.
Diyecekti ki ne yapacaktım?
Sattın yani.
Ne yapıyorsun Mete ya Heaven'da ya? Smoke.
Kötüsün.
<laughs> Batı'nın aşağılayıcı bakışları aga.
Sence?
<laughs>
Ya Mete vursana be.
Şarjör değiştiriyordum.
Dönmüyor ateşimiz.
Her günü bir atraksiyon, gir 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 şey, şorta gir, şorta şorta.
Butur C, butur C, butur C, butur C, butur C, butur C.
B'yi tutan yok.
126 sova ya. Adamlar ağzıma sıçtı ya. Barış Doyan.
Sinan abi. Yorum yok.
Ona çok fena vurmuştum. Vur vur. Benim vurduğum adamların hepsi de vur bir mermi.
Böyle oynayacaksın Meteciğim.
Ya hepsini göğsüne sıktı sanki, hepsini headshot vurdu ya. Benim sayemde vurdun hepsini.
Hepsine headshot atmışım.
<laughs> Hepsini benim sayemde vurdun.
Hepsine kafadan.
Ben daha oraya girmem.
<laughs> Tam kafadan. Büyük kurt.
Tam kafadan.
İkili combo. Savaş kurdu.
Bana böyle emir vererek konuşuyorsun ya, hiç yapasım gelmiyor. <laughs>
Bir de bakar mısın?
Ben de C'ye geleyim mi sana yardım edeyim? Barış'ı çok iyi oynuyorsun.
Teşekkürler.
Sinirlendim biliyorsun.
Sinirlendim biliyor musun?
Göster Kartal. Sinirlendim biliyor musun?
Ben C adamıyım.
Sen C adamsın bro, geç.
Mete önünde.
Barış'tan ne yapıyorsun, aklını aldık.
Duvara atıyorum kek. Mete çok iyi vurduk kek. Ankara kızlarını seven var mı?
Burası, buradan girecekler galiba. Smokluyum. Barış da bana yardım et kek.
Arkamı kollasana. Vaktinde geldiğin iyi oldu Meteciğim.
Ya Barış da bir sus da oynayayım ya.
Tam vakti iyi deneme diyebiliriz.
Vuramadım. 40 vurmuş.
İyi deneme diyebiliriz. İyi deneme diyebiliriz ama sorumlusu belli.
Sensin.
Bak bu rakamlara bir şekilde çok ağır konuşacağım. Sistem müziği de ver altına.
Bir dahaki tur acaba sol kuleye basmayı düşünüyor musun?
Sen de ölme diye önüne atladım, laf yapma diye yine.
Şunu atmak istemem. Adamı mahvettik bence. Mani olduk bu sefer Mete'nin bu <laughs> rahatsız.
Karşıdaki Sova'yla kapışıyorum. Size ne?
Sen de haklısın. Kapı. Kapı diyor ki.
Ben mi demişim onu?
Siz de dediniz abi.
Aa, Batuhan abi MVP olmuş. İnanamıyorum. Kimse de demedi Meteciğim sana silah alayım.
Batu'dan tokat gibi bir cevap daha geldi. Asistleri görüyor musun Mete?
Sova'yı geçtim kek.
Asistleri görüyor musun ki?
Sova'yı geçtim kek.
Sova'yı iyi geçmişsin. Bana bir konuşan fantom atar mısın ki? Teşekkür ederim.
Al al bunu da al, beraber kullanırız.
Olur olur alayım. Biri de sırtıma atarım keki. <laughs> Ananı ultiyi çok kötü attım ya.
Adam. Evet birazcık öyle oldu. Bir geçmiş olabilir arkasına. Aferin, o iyi vurdun.
Ben konuşmama kararı aldım seninle.
Ben de seninle konuşmama karar aldım. Phantom'u atıp Vandal'la oynadıktan sonra bir daha seninle hiçbir şekilde konuşmama kararı aldım. Onu da iyi vurdun.
Oh, karşı takım kavgası.
İç huzursuzluk.
<laughs> Mete'ninkine bak.
Attığım flashlar beni kör ediyor. <laughs>
Bu spike aldım, kaçabiliriz kek. Ölme, çok üzülürüm. Burada. İşte bu kadar. Takım çalışması diye buna derim dostum. Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Bir düşmanı sarsmışım.
30 canı var onun.
Oğlum inanamıyorum, Sova'ya vurulmuşum ya.
Şey vurdum. Kısayı. Solda yakın. <clears throat> Kısa da var. Aldım onu da.
Jet mid'deydi en son.
Burada.
Ya o Claw vurmadı, geldi beni vurdu ya.
Jet uzunla. Jetpack.
Of.
Last back.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Saldıranlar kazandı.
Bravo.
Rica ederim Mete, hiçbir şey yapmadan halde kazandı.
Oğlum benim başım dönüyor hala ya.
Ondan öyle yapıyorsun yani.
Yo daha demin dönmüyordu ki, şimdi dönüyor.
Ha, o yüzden öyle bir şey yani. <laughs> Bu kadar belli edemezsin zevksiz olduğunu ya.
<laughs> Ya sevmek zorunda mıyım? Allah Allah.
Sevmek zorundasın. O adam Sultan Süleyman.
Sen şey biliyor musun? Bir tane çocuk babası demiş ki bu bölümde demiş bilmem ne ölüyor, başına bu geçiyor. Babası da demiş ki nereden biliyorsun, daha yeni bölüm çıkmadı ki.
Mimiklerimizi dinlendirdik.
Ya of. Bana bir şey attı, mal gibi kaldım böyle ateş ederken böyle
Ya amına koyayım, smoke'un içine girerken bir şey yoktu elimde. Ghost'la girdim. Senin yalanını sikeyim amına koyayım ya.
böyle.
Aldım, korkmayın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır!
Sinan abi. Yorum yok.
Rahat ol, burası savunmaya geçince oyunu kazanırız. Tabii şu Instagram'dan bir önce çık. Al işte ya. Oo.
Doldur.
Kurtaracağız diye amına koyayım. 3-2 kişi daha öldük ya salak gibi. Vallahi iyi oldu. Ananı mermi ataydım bari ya. Ateş etseydim Mehmet'e be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim falan var ya.
Bir düşman kaldı.
Ben direkt bizzat ben tutmak istedim.
Mete bu 0-6 Galatasaray skoru muydu? Neydi bro?
6S bro.
<laughs> Aynen.
<laughs> Mete benim silah almak için bilerek öldü. Öldürdü beni.
Of ya. <laughs> Brimstone neyi bekliyorsun kanka ya? 120 vurdum ananı senin ya.
Oo, garip sesli. Ola lan!
Ya ya.
Benim ejderha çağırdı amına koyayım.
Geldi.
Spike A'da düştü.
Evet, ilk mermisini attığı gibi şarjör değişti. Q'su da var ama o kadar kaybettiğimiz belliydi ki bro.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Çok zor. Kaldık bununla mı ya?
Raze'in girdiğini sen görmemiş miydin?
Wow. Bizim takıma hakikaten otistik.
Brimstone tam geri zekalı sen kendisi.
Birimin IQ oda sıcaklığı kadar ya.
75 mi vuruyor Ares? Allah belanı vermesin. <laughs> Herif bombotu vuramadı ya.
Bir düşman kaldı.
Çok korkunçtu.
Herif buraya herif bombotu vuramadı.
Lan midde var, B'de var bir tane. Tamam, B'ye vurdum. Arkada tabii ki orospu. Bundan 6 tane daha yapar mıyız? <laughs> Tahmin etmek isteyen var mı? Bütün round flank attı yürüyerek.
Yok.
Geldiğinde round bitti.
<laughs> A'ya bak, Conk bayrağı amına koyayım. Kimse yok.
Çok mükemmel bir ulti. Ne oldu anne?
Bir düşman kaldı.
Bu oyun niye bu kadar zor?
Bence psikolojik olarak şu anda öne geçtik.
Ayakta kalan son oyuncu. Saldıranlar kazandı.